Bir çocuğun gözünden. Gökyüzü neden mavi? Bu telleri göğe kim asıyor? Bulutlar nasıl havada yüzüyor? Bir kraker. Kimin krakeri? Peki nereye gidiyor? Köprüler nasıl kırılmaz? Bu kadar insan her sabah nereye gidiyor? Yollara bu taşları kim koymuş?
Bir sonraki durak Yeniçeşme.
Neden kırmızı ve gri? Peki ya bu çizgileri kim çizmiş?
kırk yedi Ç. Güzeltepe, Eminönü.
Tramvay günde kaç kez geçiyor? Neden öteye geçemiyor? Acaba nerede inecekler? Şoför amca buradan nasıl görüyor? Otobüsün içinden konuşan bu kadın da kim? Oraya nasıl girmiş? Peki tekerlekler otobüsü nasıl taşıyor? Otobüs neden sarı? Neden burada indiler? Peki bu resimler nasıl parlıyor? Yolu kim bölmüş? Peki yavaş yavaş gelen bu karanlık nereden geliyor? Hikaye.